Organik deyince belki gıda geliyor ama organik tekstil ürünleri de pazardaki payını her geçen gün artırıyor. Konvansiyonel ürünlerde kullanılan boya ve kimyasalların ciltle teması birçok anne babanın özellikle bebekleri için sertifikalı organik giysilere de yönelmesine yol açıyor. Haberimizi izleyelim, devam edeceğiz.
Artık sadece gıda ürünlerinin değil, kozmetikten mobilyaya, temizlik ürünlerinden tekstile birçok farklı ürünün organik ya da ekolojik seçeneklerini bulmak mümkün. Peki organik tekstil ürünlerinin farkı ne?
Pamuk üretimi esnasında çok fazla böcek ilacı, kimyasal madde ve sentetik gübre kullanılıyor. Kimyasallar sadece tarlayla kısıtlı kalmıyor. Bu kumaşların boyanması ve baskı esnasında kullanılan sağlığa zararlı diğer kimyasallar da var. Bu kimyasalların astıma, kısırlığa, alerjiye sebep olduğunu biliyoruz bilimsel araştırmalarla. Ve biz bu ürünleri kullandığımız zaman cildimizin yapısından dolayı bunlar nüfuz ediyor vücudumuza. Bebeklerin cildi bizden 5-6 kat daha hassas olduğu için de onlar daha çok tehlikeye maruz kalıyorlar. En azından bağışıklıkları oluşana kadar. Organik ürünlerde ise durum tam tersi. Ne tarlada bu kimyasallar kullanılıyor ne de üretim aşamasında insan sağlığına zarar veren hiçbir kimyasal madde kullanılmıyor.
Organik ürün seçerken sertifikalı olanları tercih etmek gerekiyor.
Tarla, iplik, pamuk, ipliğin boyanması, örülmesi, boyanması, nakışı, baskısı, satan kurum dahi çeşitli standartlarla denetleniyor. Bu kuruluşlar uluslararası, bağımsız üçüncü parti denetim kuruluşları.
Peki organik tekstil ürünleri organik olmayan muadillerine göre pahalı mı?
Organik ürünleri bugün pazarlarda hiçbir denetimden geçmeyen, konvansiyonel, insan sağlığına ve doğa sağlığına önem vermeyen ürünlerle eğer karşılaştırırsanız tabii ki pahalı. Ama normal piyasa ürünleriyle karşılaştırırsanız pahalı olmadığını göreceksiniz.
Organik tekstil ürünleri dünyadaki pazar payını geçen 20 yılda binde 3'lerden %4'e çıkardı. Küresel ölçekte 15 milyar dolarlık bir pazar payı var. Türkiye'de de organik ürünlere ilgi artıyor.
Çok hızlı yeni markalar oluşuyor. Çok ciddi bir rekabet ortamına girilecek birkaç sene içinde. O rekabet ortamı da bence yüz binlerce inanıyorum anneyi, babayı ve bebeği yüzünü çok güldürecek.